Üçüncü nükte, dua-yı kavli ihtiyarının makbuliyeti iki cihetledir. Ya aynı matlubu ile makbul olur veyahut daha evlası verilir. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını verir. Duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla bir surette kabul edildi denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder, duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa bir surette kabul edildi denilir. Ve hakeza. Madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Hasta bal ister, tabibi hazık sıtması için sulfato verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Belki ahu fizarını dinledi, işitti, cevap verdi, maksudun iyisini yerine getirdi. Evet, şimdi arkadaşlar dua ile alakalı bizim çok ciddi bir eğitimden geçmemiz gerekiyor ümmet olarak. Dua ile alakalı çok az şey biliyoruz. Duayı dünyevi menfaatler için yapıyoruz. Ubudiyet ciheti belki ikinci, üçüncü, belki 10. plana atılıyor. Burada da dua ile alakalı yeni bir şey inşallah bu akşam öğreneceğiz. Dua-yı kavli ihtiyarının ihtiyarımızla ve sözümüzle, dilimizle yaptığımız duanın makbuliyeti iki cihettedir. Ya aynı matlubu ile makbul olur. İstediğimiz şey bazen aynı bir şekilde kabul edilir. Veyahut daha evlası verilir. Daha güzeli, daha mükemmeli verilir.
Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Üstadımızın verdiği misaller böyle kafadan düşünerek şu misal güzel oturur dediğimiz misaller değil. Yaşanmış, belki de Kur'an-ı Kerim'de geçen, hadislerde geçen, İslam alimlerinin genel kabul gördüğü misallerden Bediüzzaman misal getiriyor. Ya da kainatta hepimizin müşahede ettiği misallerden deliller getiriyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde geçen bir hadise. Hazreti Hanna validemiz var. Hazreti Meryem'in anası. İmran dediğimiz büyük bir velinin hanımı. Ali İmran dediğimiz aile, o İmran dediğimiz zat Hazreti Meryem validemizin babası. Şimdi Hanna dediğimiz o mübarek kadın Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Evladı olmayan bir kadın. Ya Rabbi bana bir erkek evlat ver, ben bunu Mescid-i Süleyman'a adayacağım, vakfedeceğim diyor. Belli bir zaman sonra Cenab-ı Hak ona bir evlat nasip ediyor. Tabi karnında evlat büyümeye başlayınca bu da devamlı benim evladım erkektir. Cenab-ı Hak'tan bir erkek evlat istedim ve ben bunu Mescid-i Süleyman'a vakfedeceğim diye bekliyor. Şimdi doğum gerçekleşiyor. Doğum gerçekleştiği vakitte de gördüğü manzara kendi açısından içler acısı. Bir kız evladı dünyaya gelmiş. Kız evladı ama öyle bir kız ki Ulul Azm dediğimiz en büyük peygamberler arasına giren Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesi. Cenab-ı Hakk'ın iltifat ettiği, Cenab-ı Hakk'ın ihsanlara boğduğu mübarek bir hanım. Şimdi kendisi bakıyor, Leyse zekeru kel unse diyor. Yani bu kız erkek gibi değil ki. Ya Rabbi ben senden erkek istedim, bunu niye bana verdin der gibi hikmet-i ilahiyeyi bir derece sorgular bir vaziyete geliyor. Tabi ani bir gaflet olabiliyor ya insanlarda. Şimdi Üstadımız da Kur'an-ı Kerim'de geçen bu hadiseyi getiriyor. Buradaki dua bahsine çok güzel bir şekilde adapte ediyor. Mesela birisi kendine bir erkek evlat ister. Cenab-ı Hak Hazreti Meryem gibi bir kız evladını veriyor. Duası kabul olunmadı denilmez. Doğru mu? Yani Allah bunun duasını kabul edilmediği denir mi? Hayır, denilmez. Daha evla, daha yüksek, daha mükemmel bir surette kabul edildi denilir. Niye? Çünkü bir tarafta 1000 tane erkek çocuk koyun, Daha da ileri gideyim, 1 milyon erkek çocuk koyun, bir tarafta da Hazreti Meryem validemizi koyun. Hangisi ağır basar? Hazreti Meryem ağır basar. Dolayısıyla bu zatın, bu mübarek hanımın duası kabul olunmadı denilmez. Belki daha evla bir surette duası kabul olundu denilir. Hem bazen kendi dünyasının saadeti için dua eder. Duası ahiret için kabul olunur. Arkadaşlar, biz istediğimiz şeylerde musır olmayacağız. Israrlı olmayacağız. Israr ettiğimiz vakit Cenab-ı Hakk'ın gücüne gider. Biz isteriz, onu da biz ibadet için yaparız ama ısrarlı olduğumuz vakit, ısrarcı olduğumuz vakit Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı bir duruma gireriz. Şimdi tarihte biz bir peygamberler tarihinden bir de sahabeler tarihinden iki misal verelim, kısa misaller. Musa Aleyhisselam zamanında Karun vardı. Karun devamlı Hazreti Musa Aleyhisselam'a gelir, Rabbimize dua et, bana ilim versin, ben de bu ilimle zengin olayım diye hep istermiş. Fakat devamlı geri çevriliyor. En sonunda Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam yaptığı duayı kabul ediyor ve Karun'a bir ilim nasip ediyor. Bazıları simya ilmi diyorlar. Yani kömürü, toprağı altına inkılap ettiren bir ilim. Bu zatın hazineleri öyle bir seviyeye geliyor ki Kur'an-ı Kerim'de onun hazinelerinin anahtarlarını kervanlar taşırdı diye ifade ediliyor ki akla havale ediliyor. Birisinin kendi beynine göre, kendi zihnine göre, kendi kafasına, kapasitesine göre bunlara bir tonluk bir miktar ölçerken, biçerken başka birisi belki 100 tonluk bir altın, başka birisi belki 100.000 tonluk bir altın diye kendi zihninde biçebilir. Kur'an-ı Kerim akla kapı açar, akla havale eder, gerisini herkesin zihnine bırakıyor. Onun hazinelerinin anahtarlarını kervanlar taşırdı. Artık siz gerisini farz edin artık, anlayın artık yani. Anahtarlar kervanlar tarafından taşınır. Daha sonra Karun'dan zekat isteniyor. Karun'dan istenen zekatın neticesinde Karun Efendi diyor ki İnneme utituhu ala ilmi. Zekat ne demek? Zekatın manası Allah'ın verdiği maldan belirli bir kısmını, belli bir miktarını Allah'ın istediği kullarına, muhtaç olan kullara vermektir. Şimdi Karun şuradan yaklaşıyor. Diyor ki ben bunları kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım. Dolayısıyla ben niye zekat vereyim? Yani mal benimdir. Allah'ın bana verdiği bir şey değildir. Dolayısıyla bunların zekatı olmaz demek suretiyle zekatı da inkar ediyor. Allah'ın ona ettiği ikram ve ihsanı da inkar ediyor. Peki bu zatın ısrarla dünya malını istemesi onun için hayırlı mı oldu, hayırsız mı oldu? Elbette hayırsız oldu.
Cenab-ı Hak onun duasını ahiret suretiyle kabul etmiş olsaydı onun hakkında daha hayırlıdır denebilirdi. Ama ısrarla isteyince Cenab-ı Hak vermiş. Sahabeler tarihinden biz bir misal daha verelim. Mescid kuşu diye, mescid bülbülü diye bilinen Salebe diye bir zat var. Mescide en evvel gelir, mescidi temizler, mescidi güzel kokularla süsler, çok güzel bir vaziyete getirir, cemaat geldiğinde o mescitten feyiz alırdı. Belli bir zaman sonra Salebe denilen bu zat Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın devamlı yanına gelir. Ya Resulallah dua et zengin olayım demek suretiyle böyle ısrarla istiyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselam bu senin hakkında daha hayırlıdır deyip gönderiyor. Fakat ısrarlar, ısrarlar, ısrarlar Hazreti Peygamber Aleyhisselam ellerini kaldırınca Cenab-ı Hak rahmet musluklarını onun için açıyor. Daha doğrusu zenginlik musluklarını. Belli bir zaman sonra Salebe yavaş yavaş artık cemaate geç gelmeye, yavaş yavaş mescidi terk etmeye, namazı kendi bulunduğu yerde kılmaya, belli bir zaman sonra artık Allah muhafaza tesbihatı yapmamaya, başka şeyler yapmamaya, en sonunda zekat memurlarının istediği zekata karşılık zekata harraç diyecek kadar Allah muhafaza manen kaybediyor. Ve onun hakkında da ayet geliyor. Şimdi dolayısıyla buraya bir gelelim. Bazen kendi dünyasının saadeti için insan dua eder. Duası ahiret için kabul edilir. Allah ona ahiret saadeti veriyor. Ahiret saadeti arkadaşlar dünya saadetinin yanında yani sonsuza nispeten sıfır mesafesinde. Yani dünya sıfır, ahiret sonsuz gibi yani. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu duayı ahiretimiz hükmünde kabul ettiğinden dolayı bize rahmet etti denilir. La ayşe illa ayşul ahireh deniyor. Yani hayat ancak ahiret hayatıdır. Bu dünyadaki hayat ise gölgeden ibaret bir hayattır. Geçici, fani bir hayattır. Ama ahiret hayatı baki, daimi bir hayattır. Duası ahiret için kabul olunur. Duası reddedildi denilmez. Belki daha enfa, daha faydalı bir surette kabul edildi denilir. Ve hakeza. Madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. Yanlış anlaşılan bir nokta da bu. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Ed'uni estecib lekum. Bana dua ediniz, size cevap vereyim. Çok meallere bakın, bana dua ediniz, kabul edeyim diye geçiyor.
Madem ki dua ediniz, kabul edeyim. O zaman yaptığımız çok duaların kabul edilmemesinin sebebi ne? Allah vaat ediyor diyorlar. Haklı olarak. Meallerden yanlış çıkınca, yani çıkış yolu yanlış olunca soru da o manada sorulabiliyor haklı olarak. Üstadımız diyor ki, burada diyor Cenab-ı Hak dua ediniz, duanıza cevap vereyim diye buyuruyor. Kabul edeyim diye değil. Dolayısıyla bunu da bir netleştirmemiz lazım. Madem Cenab-ı Hak hakimdir, biz ondan isteriz, o da bize cevap verir. Fakat hikmetine göre bizimle muamele eder. Hikmetine göre. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Hasta bal ister, tabibi hazık sıtması için sulfato verir arkadaşlar. Doktora gidiyoruz, hekime gidiyoruz. Hekim de bizi muayene ediyor. Biz diyoruz ki ya doktor bana bak. Cevap verir. Buyur kardeşim der. Biz de deriz ki ben hastayım. Tamam. Ben bal istiyorum dediğimiz vakit doktor der ki orada dur. Sen hastasın. Sen hastalığını ben teşhis edeceğim. Sen hastalığına göre de ilacı ben vereceğim. Dolayısıyla bizi muayene eder ve tedavimiz için bizim istediğimiz balı vermez, kendisinin istediği sulfatoyu verir. Dolayısıyla kinin dediğimiz, sulfato kinin. Kinin dediğimiz acı olan o ilacı veriyor ama bizim hastalığımıza da şifa oluyor. Bazen biz sulfato nevinden bazı şeylerle karşılaşabiliriz. Musibet, felaket, başka şeyler. Ama bunlar bizim terakkimiz için daha faydalı olabilir. Dikkat edin. Rahat döşeğinde yaşayan insanların bazen hataları daha fazla oluyor. Sıkıntılar içerisinde olan insanların bazen o sıkıntılardan Cenab-ı Hakk'ı tanımaları, Cenab-ı Hakk'a ibadeti, marifetullah'taki mertebeleri daha ciddi manada artabiliyor. Dolayısıyla sulfato insanı iyileştirir ama o anda bal ona şifa değil, onu öldürebilecek bir duruma sokabilir onu. Hasta tabibin hikmetini ittiham etmemeli. Hasta bal ister, tabibi hazık, uzman olan tabip, sıtması için sulfato verir. Tabip beni dinlemedi denilmez. Görünüşte dinlemedi değil mi? İstediği balı vermedi denilmez. Belki ahu fizanı dinledi, işitti, cevap da verdi, maksudun iyisini yerine getirdi. Yani istenilen şeylerin en güzelini ona verdi. Görünüşte acı, hakikattaysa rahmet hükmündeki sulfatoyu, tabiri diğerle kinin dediğimiz o ilacı vermiş oldu. Dördüncü nükte.
Duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi, neticesi şudur ki, dua eden adam bilir ki birisi var ki onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder arkadaşlar. Yani duanın neticesi dünyada da ahirette de muhakkak oluyor. Fakat bundan daha önemlisi bir şey var. Duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi, neticesi şudur ki, dua eden adam bilir ki birisi var ki onun sesini dinler arkadaşlar. Kalbimizin derinliğindeki sesleri işitiyor. Ve onu yerine getirmeye muktedirdir. Her bir insan arkadaşlar uyanık vicdanını dinlerse ebed ebed sesini ne yapacak? İşitecek. Ben yok olmak istemiyorum, ebedi hayat istiyorum diye her insan vicdanın derinde var mı? Var. İşte o sesi birisi işitiyor. Kuvvet ve kudretiyle onu yerine getirmeye muktedirdir. Onun sesini dinler. Derdine derman yetiştirir. Ya. Bazen kalbi kırık bir adam fırtına kopmuş ve kırık bir odun parçası kendisine bulmuş deniz üzerinde ve ona yapışmış. Allah o kalbi kırık olan insanın o kalbiyle yaptığı duayı bilir, işitir, onun hürmetine fırtınaları dindirir. Denizlerin dalgalarını dindirir. Ya. Her insan dua ederken biliyor ki birisi beni işitiyor. Ve benim istediğim şeyleri vermeye kadirdir. Ve bana benden daha şefkatlidir. Ve bütün kainat onun elindedir. Allah her şeyin dizginini kabze-i kahrında tutmuştur. Ya. Bundan daha büyük bir nimet olmaz arkadaşlar. Siz düşünün ki bir ehli küfür, Allah'a inanmayan birisi başı sıkıştığında kimi arayacak ya? Kimi soracak değil mi? Kime el açacak? Kimden isteyecek ya? Ama biz en küçük bir musibette, en küçük bir ihtiyaçta bile kime el açacağımızı iyi biliyoruz. Her ihtiyacımızı karşılayacak güce sahip Allah'tır. Ona merhamet eder. Onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil ya.
Bu büyük dünya hanında yalnız değiliz. Bazen adamlardan işitiyoruz, işitmişsinizdir. Belki bizim de başımıza gelmiş. Başıma bir musibet geldi, kimse yanımda kalmadı. Bu gafletin bir ifadesi. Hangi halde olursan ol, senin yanında birisi var. Allah ya. Ruhlar alemindeyken, hatta ruhlar aleminden evvel Adem alemindeyken, yokluk alemindeyken bizi yalnız bırakmayan birisi var mıydı? Vardı. Ruhlar aleminde de bizimle beraber miydi? Evet. Annemizin rahminde bizi yalnız bıraktı mı? Hayır. Dünyaya geldik, her şeyle bütün kainatı bize musahhar etti mi? Etti. Kabristana gidiyoruz, görünüşte yalnızız. Hakikatte biz yalnız değiliz. Yanımızda Allah var. Ya. Berzah aleminde yanımızda olan Allah'tır. Ondan sonra mahşere çıkıyorsunuz, o mahkeme-i kübrada yine bizimle beraber olan yine kendisidir. Ebedül abadda yine kendisi. Ya. Biz yalnız değiliz. Şu büyük dünya hanında biz yalnız değiliz. Yanımızda bizim bir hamimiz, bir sahibimiz ve annemizden daha şefkatli olan Rabbimiz var. Bir kerim zat var, ona bakar, ünsiyet verir. Hem onun hadsiz ihtiyacatını yerine getirebilir ve onun hadsiz düşmanlarını def edebilir bir zatın huzurunda kendini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah duyup dünya kadar ağır bir yükü üzerinden atıp Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır der. Beşinci nükte. Dua ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Dua kulluğun ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Arkadaşlar, bakın şimdi mesela münafıklar insanlar arasındayken, müminler arasındayken onlar da müminler gibi ellerini açar, güya ibadet yapıyor ama yalnız kaldıklarında onları ne yapmaz? İcra etmezler. Ama bir insan bazen bakıyorsunuz ki herkes uyumuş, gece yarısı teheccüde bakıyorsunuz kalkıyor, ellerini açıyor, hulus ise ile, huşu ile, ondan sonra safi bir kalp ile Cenab-ı Hakk'a iltica edip ne yapıyor? Dua ediyor. İşte halis bir imanın neticesi duadır. Ubudiyetin ruhu duadır. Çünkü dua eden adam duasıyla gösteriyor ki bütün kainatta hükmeden birisi var ki en küçük işlerime ıttılağı var. En küçük işlerimden haberi var ya.
Ben yalnız değilim. Benim en küçük ihtiyacımı bilen birisi var. Bütün kainatı idare ediyor ama en küçük işlerimi de biliyor. Bazen fark etmişsiniz. Böyle başımızın en dara girdiği bir vakitte hemen bakıyorsunuz ki gaybi bir el sanki imdadımıza koşmuş, ihtiyacımızı gidermiş. Ve bilir, en uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini de işitiyor ki benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki en küçük işlerimi de ondan bekliyorum. Ondan istiyorum. İşte duanın verdiği halis tevhidin genişliğine ve gösterdiği nuru imanın halavet ve safiliğine bak ya. Duanın verdiği halis tevhidin genişliğine ve gösterdiği nuru imanın halavet, tatlılık ve safiliğine bak. Kul ma ya'bau bikum Rabbi levle duaukum. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Sırrını anla. Ve vekale rabbukum ud'uni estecib lekum. Rabbin dedi dua ediniz, size icabet edeyim fermanını dinle. Eğer ne hahi dad ne dadi hah. Denildiği gibi eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi. Yani Allah bizim yapacağımız duaları kabul etmek için bize isteme duygusunu vermiş. İsteme duygusunun vermesinin sebebi biz isteyelim, Allah versin. Eğer Allah vermek istemeseydi istemek duygusunu da vermeyecekti. Ne kadar güzel bir tespit. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin minel ezel ilel ebed. Allah. Yani Ya Rabbi, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ezelden ebede kadar salatu selam eyle. Adede mâ fi ilmillah. Allah'ın ilmindeki şeyler adedince ezelden ebede kadar ne kadar şey varsa hepsinin sayısınca salatu selam insin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Ve kime? Ve ale alihi ve sahbihi ve sellim. Bu al ailesi olarak anlaşılıyor genel manada ama Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kalbi bir rabıta duyan ne kadar insan varsa Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın ali ve ailesi sınıfına da inşallah giriyor. Yani manevi Ali Beyt dediğimiz Hz. Resulullah Aleyhisselam sünnet senesine ittiba eden herkes inşallah bu duadan istifade ediyor. Sellimne ve sellim dinene amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as-salavat.